Herkese merhaba, ben Koray Kodal. Bugün yanımızda Renault Kadjar var. Kadjar 2015 yılından beri Renault'u kompakt SUV sınıfında temsil ediyor. 2018 yılında makyajlanarak tanıtıldı ve 2019 yılında da yollara çıktı. Bu makyaj sonrasında mavi renkli ve işte daha canlı, daha genç hissettiren bir renk seçeneğine de kavuşmuş oldu. Ama tabii sadece renk ve donanımla değil, aynı zamanda tasarımda da ufak değişiklikler var. Yeni far grubu, aslına bakarsanız tüm aydınlatma grubu LED'e dönüştü. Bu sayede 6 kat halojen aydınlatmaya göre enerji tasarruf sağlandığı iddia ediliyor ki artık hani farların harcadığı enerji bile çok önemli. Çünkü emisyon normlarını yakalamak için artık çok sıkılaştı ve hassaslaştı, özellikle Avrupa'da. Her şeye dikkat ediyorlar. Onun için aydınlatma grubu da LED'e döndü. Farların hemen yanında da LED aydınlatma logosunu görüyoruz. Aynı şekilde sinyaller ve sis farları da LED aydınlatma ile geliyor. Makyaj sonrasında yeni tamponumuz var. Artık birazcık daha modern ve sportif gözüküyor. Bu sis farların etrafındaki o plastik kaplamalar farklı olduğunu hissettiriyor. Şimdi motor kaputunu kaldıracağım. Çünkü sadece tasarımda değil, motordaki değişiklik de bence çok önemli. Şimdi orada ne var bir bakalım, kaputu kaldırdıktan sonra ondan bahsedelim. Evet, motor kaputu zaten tasarımda da bir kaslı bir havası var. Kaputun altında da bu sportif dinamik tasarımı birazcık destekleyecek bir ünite var. Çünkü ağırmış kaputta. <laughs> Ya buna amortisör kesinlikle şart. Oldukça ağır. Ve bu ağırlığın bir sebebi olsa gerek. Çünkü motorun üzerine bir kaplama yok. Yani demek ki o yalıtımı, izolasyonu kaputun içerisindeki malzemelerle herhalde sağlıyorlar. Ağır motor kaputumuzu kaldırdık. Genelde böyle ağır motor kaputunu kaldırdıktan sonra altında böyle 1 litrelik işte küçük silindir hacimli, işte beygir gücü de düşük motorlar görüyoruz ama Kadjar yorgunluğumuzu hak edecek bir motor bizim karşımıza sundu. Bunu Mercedes-Benz ile Renault'un bir ortak çalışması sonucu ortaya çıkmış motorlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. 1.3 litre turbo benzinli TCe olarak geçiyor Renault'da. 160 beygir gücündeki turbo benzinli motor var Kadjar'da. Fiyat sitesinde biz bu videoyu bugün çekerken başka bir motor seçeneği yoktu. Yani ne bir başka benzinli ya da dizel alternatifi yoktu. Yani Kadjar'a almaya karar verdiğinizde sadece 1.3 litrelik 160 beygirlik motorla karşılaşıyorsunuz. Benzin filtresi var. Yani benzin partikül filtresi var. Biliyorsunuz dizellerden çok alıştığımız bir teknoloji bu, bir ek donanım. Dizel partikül filtresini duymaya çok alışmıştık. Artık neredeyse olmadığını görünce şaşıracak duruma geldik ama benzin partikül filtreli otomobilleri de artık yavaş yavaş alışmaya başladık. Çünkü emisyonları sağlamak adına her şeyi artık detaylı bir şekilde inceliyorlar ve neler yapılabileceklerini araştırıyorlar. Yanında ve arkasında ne gibi değişiklikler ona bakalım. Bagajından birazcık bahsedelim. Kompakt crossover ve SUV sınıfından bahsediyorsak tabii aile kullanımları da çok önemli. Biraz prestij de var işin ama o amaçlara da hizmet ediyor mu ona bakacağız birlikte. Gelin. Dingil mesafesi 2646 mm. Bu tabii kompakt sınıf boyutları için gayet ideal ölçülere sahip. Otomobilin geniş tekerlek yuvalarını doldurmak için de 19 inçlik jantlar kullanılmış. Tabii bunun bir dezavantajı da var. Bu dar yanaklı lastiklerin özellikle bozuk zeminlerde kabine nasıl geri dönüşler sağlayacağını merak ediyorum ben de. Sizle birlikte bakalım. Dediğim gibi otomobilin tüm aydınlatmaları LED olarak değiştirilmişti. Stoplarda da LED aydınlatma var. Hemen yanında da LED logosunu görüyoruz. Daha iyi bir aydınlatma sunuyor. Size bagajla ilgili göstermek istediğim bir detay var. Dediğim gibi elektrikli bagaj kapağımız yok. Birazcık da aşağıda düğmesi ama şimdi çantamı askıda astım. Askılarımız var, pratik. Bagaj zemininde küçük eşyalar için alanlar var. Bagaj içerisinde ya da koltuk sırtında düğmeler var. Şimdi bagaj içerisinde şu kolla tabii çok rahat bir şekilde hemen gördüğünüz gibi direkt gidiyor. Gördüğünüz gibi separatörü de var. Yani bagajdaki eşyaları iki parça halinde de yönetebiliyorsunuz. Ortadan ayırabiliyorsunuz. Şimdi koltuk sırtlığımız yattı. Geçenlerde başıma bir şey gelmişti. Eve korniş aldım. Böyle 2,5 metrelik bir korniş. Otomobilin içerisine hani böyle çapraz mapraz 3 metreye yakındı hatta. Sığmadı. Hafif camdan da çıktı. Keşke Kadjar'ım olsaymış. Çünkü 2563 milimetreye kadar uzun eşyaları yüklemeyi sağlıyor. Bunu yapmak için de ön koltuk sırtını da rahat bir şekilde yatırabiliyoruz. Ben şimdi oraya gidip hemen bir pratik bir şekilde yatırayım bunu. Evet, gördüğünüz gibi böyle dümdüz, neredeyse dümdüz bize bir yükleme alanı ortaya çıkartıyor. Dediğim gibi kompakt sınıftaki crossover'ların müşterisinin beklentisi birazcık daha fazla. Yani hem yolcularımı rahat ettireyim hem yükleme anlamında esneklik sağlasın istiyor. Onun için de Kadjar eli çok güçlü bu konuda, böyle pratik detaylarıyla. Kadjar'ın bagaj hacmi 527 litre, koltuk sırtlıklarını yatırdığımızda 1478 litreye kadar genişleyebiliyor. Bu da tabii büyük eşyaları yüklemekte bize bir avantaj sağlıyor. Şimdi arka koltuklardaki yaşam alanına bir bakalım birlikte. Artık yola çıkmak için hazırlanıyoruz. Evet, Kadjar'ın arka koltukları da rahat olduğunu söyleyebilirim. Diz ve baş mesafesi konusunda bir sorun yok.
Ön koltuk bana göre ayarlı. Boyum 1.90'a yakın, 1.87 civarındayım. Dizlerim şöyle dik oturursam hiç temas etmiyor. Birazcık kendimi yayarak oturursam gayet rahat bir şekilde oturabiliyorum. Bir cam tavanımız var. Cam tavanların dezavantajı şöyle bir mekanizmaları oluyor perdelerin. Bununki de yolcuların üstünde ama şapkam olmasına rağmen hiçbir temas yok. Yani benden uzun boylularında buraya sığabileceğini söyleyebilirim. Bu perdeyi açtığımızda da elektrikli olarak açılıyor. Arka koltuklardaki kabin aydınlığı oldukça artıyor. Bu arka kapının da çok fazla yüksek tasarlanmaması da gene bu aydınlığı olumlu yönde etkilemiş. Arka kapıdan bahsetmişken burada tabii sert plastik malzeme var. O hemen gözümüze çarpıyor. Bir tek şu tutamaçın olduğu yerde bir yumuşak kaplama var. Bir de bu şişe gözü gibi bir küçük alan var. Ben oraya telefon koydum. Onun zemininde bir tekstil kaplama var. Yüksek bir şaft tüneli yok. Onun hemen önünde de biraz ayak hizasında o çok kirlenecek bir yerde 2 adet USB ve 12 volt çıkışımız var. Üstünde de arka koltuklar için havalandırma düşünülmüş. Kol dayamadan da bahsedeyim. Kol dayamamız var. İçerisinde 2 adet bardaklık var. Gayet 2 adet yolcunun kolunu sığabileceği bir kol dayamamız var. Şimdi ön koltuklara geçip oradaki yaşam alanına bakalım. Hemen buradan size kısaca bahsedeyim. Birazcık dağınık tasarlanmış. Bunu söylemem gerekiyor. Çünkü mesela koltuk ısıtma düğmelerinin bu kol dayamanın önünde olmasını pek beklemezsiniz. Burada koltuk ısıtma düğmelerimiz var ön koltuklar için. Direksiyon sol tarafında da Eco ve Start Stop düğmesi var. Dedim ya biraz dağınık tasarlanmış. Bu 7 inçlik ekran artık da biraz ufak hissettiriyor ama bir de göz hizasında olmasına artık alıştık. Yani bu havalandırmaların olduğu yerde ekran olmasına alıştık. Gene de takip edilebiliyor, izlenebiliyor. Kullanımı tabii sınıfında artık çok ilerlediği için işler bir tablet hassasiyete döndüğü için birazcık demode hissettiriyor hız anlamında. Ama gene en azından amacına hizmet ettiğini söyleyebilirim. Direksiyon simidimizin altı düzleştirildiği için birazcık daha kompakt bir boyutta ve yani sürücünün özellikle dizleri için daha fazla bir alan sunuluyor. Derin siperlikli dijital bir gösterge grubumuz var. Bunun içerisindeki bilgileri de kendimiz isteklerimize göre kişiselleştirebiliyoruz yol bilgisayarı bilgilerini. Şimdi 1.3 litrelik turbo benzinli motoru çalıştırıp artık yola çıkma zamanı. Evet, Kadjar'la yola çıktık. Şimdi dışarıda anlattım ama belki videoyu buradan izlemeye başlayan olmuştur diye motorla ilgili kısaca bir özet geçeyim. 1.3 litre TCe olarak adlandırıyor. Turbo benzinli motor var. Benzin partikül filtresi var. Artık makyaj sonrasında geldi motor. Artık emisyon verileri çok katılaştığı için emisyon sınırları artık benzinli motorlarda partikül filtresi koyuyorlar. Bu 7 ileri vitesli çift kavramalı ıslak tipteki otomatik şanzımanda bir acele etmeme durumu var. Yani sportiflik dozu birazcık eksik. Belki bir spor mod konulsa, belki daha hızlı vites değiştirme seçeneği olsa. Çünkü şimdi ışıklardayız. Şimdi kalkarken bir de deneyeyim. Gaz pedalı hassasiyeti çok hassas değil. Yani çok küçük hareketlerle hareket etmiyor.
Gaza bakın. <laughs> Çok basmam gerekti yokuşu tırmanmak için. Orada da vites değiştirmesi gerekti ve tam akıcı bir şekilde ilerlerken sanki gaz kesilmiş gibi. Halbuki ayağımın dozu değişmedi. Aynı dozda gaz pedalına güç uyguladım. Orada bir tıkanma oluyor gibi. Yani CVT şanzımanlarda olur ya, onu hissettiriyor gibi. Orada bir ayar eksikliği hissettiriyor. Ama amacı bu 7 ileri vites çift kavramalı şanzıman hem tabii ki yakıt ekonomisi hem de konforu sağlamak. Onun için daha sakin ilerlemek bunu daha sorunsuz, daha akıcı bir hale getiriyor. Şimdi dediğim gibi yoğun trafikte ilerliyoruz. Eco moduna direksiyon solunda düğmelerin dağınık olduğunu iç mekanı anlatırken bahsetmiştim. Eco modu da bir vitesin yanında falan değil ama direksiyon solunda apayrı konuyla bir yerde. Eco moduna bastık. Şimdi gaz tepkileri daha da sakinleşti. Daha sakin bir şekilde hem yakıt ekonomisi odaklı bir şekilde ilerleyecek. Bu motorun yakıt ekonomisi ve şanzımanla birlikte de bir konfor iddiası var. 0-100 hızlanması 9,3 saniye olarak açıklanıyor fabrika verilerine göre. Biz Otohaber dergisinde yayınlamıştık. Test ölçümlerimizde 10.4 saniyelik bir 0-100 hızlanması elde ettik. Tabii yakıt tüketimi en önemli konusu. 5,9 litre bölü 100 km fabrika verisi. Biz test ölçümlerimizde dergide 6,2 litre bölü 100 km elde etmiştik. Ama şunu söyleyebilirim. Ortalama, yani trafiğin içerisinde, işte bu şu anda mesela uzun bir tırmanmadan geçiyoruz. Araba içerisindeki ağırlık yolcularla beraber 7 litre bölü 100 kilometrelik bir ortalama tüketim elde etmek zor olmuyor. Çok yüksek hızda ya da çok düzensiz kullandığınızda da 8 litre seviyelerine ulaşıyor. Hazır şimdi bir virajlı yoldan eğim var ve virajda iniyoruz. Direksiyon sistemiyle de ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Direksiyonun sertliği hıza göre adapte ediliyor. Yani çok düşük hızlarda, özellikle manevralarda büyük kolaylık sağlıyor ki kendi kendine de park ederek ve park yerinden de çıkarak direksiyon manevrasını da ele alabiliyor Kadjar. Bunu da izlersiniz burada. Şimdi park alanındaki görüntüyü de buraya koyarız. Ama böyle yüksek hızda, şu anda otoyol hızında ilerliyoruz, 100 km hızda. Birazcık daha sertleştiğini hissediyoruz. Ama asla bir sportiflik seviyesine ulaşmıyor. Ne şanzımanın tepkileri, ne motorun tepkileri, ne direksiyonun tepkileri. Halbuki aslında motorun oldukça potansiyeli yüksek, o 160 beygirlik gücü daha dinamik bir şekilde de iletebilirdi. Ama Renault bunu tercih etmemiş. Kadjar'da birazcık daha sakin, birazcık daha konfor odaklı çalışmasını istemiş her şeyin. Onları başarılı yerine getirebiliyor. Evet, Kadjar'a ayırdığımız sürenin sonuna geldik. Bugün bitti bizim için. Şunu özetleyebilirim. Kompakt crossover sınıfının beklentilerini tamamen karşılayabilen bir otomobil.
Zeminden yüksekliği işte 200 mm'lik bir zeminden yüksekliği var. Bozuk zeminlerde en azından korkmadan ilerleyebilmeyi sağlıyor. İç mekandaki eşya gözleri, yükleme alanının esnekliği gene kullanıcı dostu. Ve özellikle süspansiyon, direksiyon, şanzımanın da sağladığı bir konfor var. Özellikle koltukların da sağladığı. O da gene beklentileri karşılıyor fazlasıyla ve yerden yüksek olmanın, aynı zamanda sürüş pozisyonu olarak da yüksekte oturmanın bir şehire daha hakim olmayı, trafikte daha hakim olmayı sağlıyor. O beklentileri de gayet güzel karşılıyor. Benzinli motor hızlanma konusunda, sessizlik ve sarsıntısızlık konusunda da gayet başarılı. Bu konuda tek eleştiri artık daha ekonomik bir motor seçeneği sunamıyor oluşu. En azından biz bu testi çekerken bir dizel alternatifi ya da hibrit alternatifi ya da yarı hibrit alternatifi yoktu. Bu tür rakiplerinde farklı motor seçenekleri sunanlar olduğu zaman işi tabii zorlaşıyor. Bu tür bir alternatife de ihtiyaç duyuluyor. İleriki dönemde muhtemelen alternatifler de olabilir. Belki de yeni karoserde artık olacaktır. Ama bu motor en azından tek bir motor varsa daha güçsüz motor yerine 160 beygirlik bu 1.3 tek motorun olmasını ben de tercih ederdim. O konuda gayet yeterli. İzlediğiniz için çok teşekkürler videoyu. Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin ki birlikte iletişimde kalalım. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki otomobilde görüşmek üzere.